Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Sabahları güne zinde başlamak, enerjimizi yüksek tutmak ve bağışıklığımızı desteklemek hepimizin isteği. Bugün işte tam da bu ihtiyaçlarımıza cevap verecek, bize anında ferahlık ve C vitamini desteği sağlayacak harika bir konuyu ele alıyoruz. Güne Merhaba Ferahlığı Smoothie'si. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, sabahları genellikle aceleyle hazırlanırız ve kahvaltıya yeterince vakit ayıramayız. Oysa güne doğru başlangıç yapmak tüm günümüzü etkiliyor. Bu smoothie tarifi neden bu kadar özel ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sağlıyor? Özellikle C vitamini ve hidrasyonun buradaki rolü nedir? Aslıcığım çok haklısın. Sabahları yeterli besin almadan ve doğru bir hidrasyonla başlamadan gün içinde enerji düşüşleri ve odaklanma sorunları yaşayabiliriz. Bu güne merhaba ferahlığı smoothie'si hem pratik hem de vücudunuzun ihtiyaç duyduğu temel besinleri ve sıvıları sağlayan mükemmel bir çözümdür. Adından da anlaşılacağı gibi güne taze ve enerjik bir başlangıç yapmanızı sağlar. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı Hindistan cevizi suyu. Hindistan cevizi suyu doğal elektrolitler açısından zengindir ve vücudumuzun hidrasyonunu sağlamada çok etkilidir. Terlemeyle kaybettiğimiz mineralleri yerine koymaya yardımcı olurken hafif tatlılığıyla smoothie'nin genel lezzetini artırır. Ama ilave şeker içermediği için kan şekerimizi dengede tutar, bu da smoothie'nin genel şeker yükünü artırmayarak daha stabil bir enerji akışı sağlar. Gelelim bu smoothie'nin C vitamini deposu ve ferahlık gücüne. Tarifte bir su bardağı donmuş karışık orman meyveleri var. Çilek, böğürtlen, frambuaz gibi bu meyveler C vitamini başta olmak üzere birçok vitamin ve antioksidan açısından tam bir hazinedir. Antioksidanlar hücrelerimizi serbest radikallerin zararlı etkilerinden korur ve bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Donmuş olmaları smoothie'ye hem buz gibi bir serinlik hem de kremamsı ve doyurucu bir kıvam kazandırır. Bu kombinasyon sadece lezzet açısından değil, aynı zamanda besin değeri açısından da çok güçlüdür. Yarım donmuş muz ise smoothie'ye doğal tatlılık ve ekstra kremamsı bir kıvam verirken hızlı enerji ve potasyum gibi elektrolitler sağlar. Muzun donmuş olması buz kullanmaya gerek kalmadan içeceğin soğuk ve kıvamlı olmasını sağlar. Saniye Anne, tarifteki chia tohumunun faydaları nelerdir? Özellikle chia tohumunun tokluk ve lif üzerindeki etkisi çok merak ediliyor. Bu smoothie özellikle kimler için önerilir ve gün içinde ne zaman tüketilmesi daha faydalı olur? Elbette Aslı'cığım, bu son dokunuş smoothie'nin besin değerini ve işlevselliğini tamamlıyor.
Bir yemek kaşığı chia tohumu adeta bir lif ve omega üç deposudur. Chia tohumları sıvıyı emerek şişer, bu da midede dolgunluk hissi yaratarak daha uzun süre tok kalmamızı sağlar ve kan şekerinin dengeli bir şekilde yükselmesine yardımcı olur. Yani o anlık açlık krizlerini engellerken bağırsak sağlığımızı da destekler. Bu smoothie özellikle sabah kahvaltısı yerine hızlı ve besleyici bir alternatif arayanlar, gün içinde enerji düşüşleri yaşayanlar, bağışıklık sistemlerini güçlendirmek isteyenler veya sadece kendilerini daha ferah ve zinde hissetmek isteyen herkes için mükemmel bir seçimdir. Benim danışanlarımdan biri sabahları kahvaltıya vakit bulamadığı için sürekli poğaça gibi sağlıksız seçeneklere yönelirdi. Ona bu smoothie'yi önerdiğimde, "Saniye anne hem çok pratik hem de beni öğle yemeğine kadar tok tutuyor, kendimi çok daha enerjik hissediyorum" dedi. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip pürüzsüz olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de bağışıklığınızı güçlendiren, uzun süre tok tutan ve enerjinizi yükselten harika bir içecek sunar. Bu smoothie güne enerjik ve sağlıklı bir başlangıç yapmanın en keyifli yoludur.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle Güne Merhaba Ferahlığı Smoothies'inin sadece lezzetli değil, aynı zamanda ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Özellikle sabah rutinlerimizi daha sağlıklı hale getirmek için harika bir alternatif. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz, sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve zinde kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.